Yeniden birlikteyiz değerli izleyiciler. Artık tabii günlerden cuma, haftanın son iş günündeyiz ama yoğun bir haftayı, daha doğrusu bir önceki hafta da yine çok önemli gelişmelerin yaşandığı haftayı geride bıraktık. Neydi onlar? Şüphesiz ki Sayın Cumhurbaşkanı'nın Brezilya dönüşü uçakta yapmış olduğu açıklamalar, bizleri, tarım sektörünü ilgilendiren başlıklar. Ne dedi Sayın Cumhurbaşkanı? Brezilya ve Uruguay'dan ithalat için, et ithalatı için talimat verdim dedi. Buradan bu açıklama sonrası gözler yeniden ithalata çevrildi. Bir diğer konuysa bir haber düştü gündeme. Efendim işte 11 ilde mısır ekimi yasaklanacak ve akıllara hemen şu soru geldi. Eyvah, artık biz mısır üretemeyeceğiz mi? Nereden bulacağız? Nasıl temin edeceğiz? Kafalar karışık. Her ne kadar böyle bir şey olmadığı söylense de ekilecek mi, ekilmeyecek mi? Bu da bir diğer tartışma konusu. Ayçiçeği biliyorsunuz gümrük vergileri indirilmişti, artık sıfırlandı. 1 milyon ton ayçiçeği sıfır gümrükle ithal edilecek ve hepimizin aslında böyle dört gözle beklediği kar yağışı bir geldi bir geldi. Hala doğu bölgelerde etkili oluyor. Peki bu kar yağışı sebze ve meyveye nasıl etki edecek? Fiyatlar yükselecek mi? Ürünlerde bir kayıp olur mu? Zira Antalya'da fırtına etkili olmuştu. Seralar zarar gördü. İşte bu haftanın konu başlıkları bunlar olacak. Haftanın tarım özeti başlıyor.
Dünyanın tecrübesi sizinle çalışıyor. Massey Ferguson'la Haftanın Tarım Özeti.
Evet, haftanın tarım özetinde tarım yazarı Ali Ekber Yıldırım'la birlikteyiz. Ali Bey günaydın, hoş geldiniz yayınımıza.
Günaydın Taner Bey, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum Ali Bey. Böyle bir iki hafta ara verdik zorunluluklar sebebiyle ama konular da birikti.
Evet.
Hiç vakit kaybetmeden başlayalım istiyorum. Önce şu ithalatı konuşalım. Zaten iç piyasada sıkıntı yaşayan bir besicilerimiz var. Bir de üstüne ithalat yeniden gündeme geldi. Sayın Cumhurbaşkanı Brezilya ve Uruguay'dan et ithalatı için talimat verdiğini açıkladı. Bu ne anlama geliyor Ali Bey?
Bu şu anlama geliyor. Yani biz zaten 2010 yılından bu yana ithalat yapıyoruz. Brezilya ve Uruguay'dan da ithalat yapıyoruz ama bu ithalatın devam edeceği anlamına geliyor. Burada ilginç olan şu, daha geçen hafta hatta 10 gün önce Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı biliyorsunuz bütçe görüşmeleri sırasında şunu söyledi. Bu hayvancılık Üretim planlaması hem bitkisel üretimde hem hayvancılıkta var. Bu dönem sonunda, yani 2006 itibariyle artık hayvancılıkta ithalatı sonlandıracaklarını söyledi. Vallahi aşağı yukarı 7-8 bakan oldu. Hangi bakan ithalatı sonlandıracağız dese ithalatı daha çok yapıyor. Bu da onu gösteriyor. Yani ithalatı sonlandıracağız açıklamalarından sonra ithalat yapmak gerçekten bu Mehdi Bey zamanında başlamıştı. Mehdi Bey de 2009 yılında, 2009'un sonunda, 2010'un başında iki kez hayvan sayımı yaptık.
Doğru.
Türkiye'de ithalata gerek yok dedi. Bir hafta sonra Cumhurbaşkanı, o zaman Başbakan talimat verdi. Hadi ithalat yapıyoruz diye. Yani burada da benzer bir durum oldu ki geçmişte de işte Bekir Pakdemirli 2022 itibariyle artık Türkiye hayvan ithal etmeyecek, hayvan ihraç edecek demişti. Ama rakamlara bakıyoruz, verilere bakıyoruz. Türkiye tam hız ithalata devam ediyor ve Cumhurbaşkanlığı tabii bunu gazetecilerin kırmızı etle ilgili soru sorması üzerine bu cevabı verdi. Ama oradaki hiçbir gazeteci de efendim zaten biz 2010'dan beri ithalat yapıyoruz. Hani sanki yeni başlıyor gibi birçok gazetede de hani müjde et fiyatları düşecek diye ithalatın müjde olarak haber yapıldığı tek ülke herhalde Türkiye'dir.
Evet.
Ama 2010 yılından bu yana baktığımızda Türkiye toplamda 6.8 milyon baş, büyükbaş hayvan ithalatı yaptı. Diğer taraftan 3.1 milyon baş küçük baş, yani ciddi bir rakamlar bunlar. Bir de 373 bin tonda karkas et ithalatı yaptı.
Kesinlikle.
Buradaki besilik ithalatın neredeyse %90'ı zaten Brezilya ve Uruguay'dan yapılıyor. Şu anda Et ve Süt Kurumu da buna devam ediyor. Bu 10 yılda, 14 yılda 5.1 milyon baş besilik, 901 bin başta kasaplık olmak üzere zaten biz 6 milyon baş hayvan almışız bu iki ülkeden.
Evet.
Yani normal prosedürü devam ediyor. Et Süt Kurumu da yılbaşında açıklamıştı bu yıl 600 bin baş ithalat yapılacak diye.
Doğru.
Ama öyle anlaşılıyor ki bu ithalat artarak 2025 yılında da devam edecek. Umarım ki Sayın Bakan'ın dediği gibi 2006'da ithalat son bulsun ama benim gördüğüm kadarıyla ve bugüne kadarki deneyimim bu ithalatın devam edeceği yönünde. Çünkü baktığımız zaman dün Antalya'da da bir toplantıda üreticilerle yem sanayicileriyle konuştuğumuzda yani herkesin söylediği şu artık: ya bu ithalat devam ediyor. Evet, içeride üretici sıkıntıda, tüketici sıkıntıda. Dolayısıyla yani bu ithalattan birileri nemalanıyor ki bu devam ediyor. Yoksa hani bu kadar büyük ithalatın bu kadar yıl devam etmesi normal bir şey değil.
Evet.
Şu ana kadar bizim yine bu 2010'dan bugüne kadar, daha doğrusu 2024'ün ilk 6 ayı dahil 11.3 milyar dolar ithalat yapmışız. Her sene 1 milyar dolar, bu az bir para değil gerçekten.
Kesinlikle.
Bunun yarısı üreticiye verilse ithalata gerçekten de gerek kalmazdı. İçeride bizim hayvan varlığımızı arttıracak çalışmalar yapmamız gerekiyor. Ama öyle görünüyor ki bu ithalat devam edecek. Sadece besilik hayvan değil. 2025 itibariyle 1 Ocak 2025'te bakanlık yeni bir talimat yayınladı. Orada benim gördüğüm kadarıyla besilik hayvan ithalatının yanı sıra damızlık hayvan ithalatında büyük ölçüde et süt kurumu, yani devlet tarafından yapılması öngörülüyor. Hani ne diyeyim, bir yandan ithalat sürüyor, bir yandan üretim azalıyor, hayvan varlığı azalıyor. Diğer taraftan da üretici zaten sıkıntıda, tüketici de ucuza et tüketememenin sıkıntısını yaşıyor. Yani herhalde uygulanan en kötü politika hayvancılıkta, ithalatta diyebiliriz. Bizim mutlaka bu ithalat politikasını bırakıp üretim politikasına dönmemiz gerekiyor.
Ali Bey, şunu da sormak isterim size. Şimdi siz de söylediniz, bazı hedefler var. İşte 16.1 milyondan 17.6 milyona, yanlış hatırlamıyorsam rakamları çıkarmak işte bu uzun vadeli planda.
Evet.
Şimdi bölgelerden haberler geliyor. Artık birçok mezbaha dana kesmek yerine inek kesimini tercih ediyormuş. Çünkü daha ucuza kesiyor ama tezgahta siz de az önce söylediniz. Et fiyatları düşmüyor. Bugün ortalama 450-500 liradan aşağı bir kilo et alamıyoruz. Yani nasıl olacak bu? Hani bunun çözüm olmadığını yetkililer görmüyor mu, yoksa ithalat daha mı kolay geldiği için bu devam ediyor sizce?
Görüyorlar, ithalat tatlı bir para kazandırıyor birilerine. Onlar için sürdürüyorlar açıkçası. Mutlu bir azınlık bundan para kazanıyor. Bu kadar ithalat, dediğim gibi yılda 1 milyar dolar, ciddi bir rakam. Bu nedenle bunu bilerek sürdürüyorlar bence. İneklerin kesilmesi de tabii sadece daha uygun fiyata kesilmesi değil. Süt para etmediği için yeniden inek kesimi hızlandı. İşte TÜSEDAD ayda bir bu maliyetleri açıklıyor.
Doğru.
Çiğ süt üretim maliyetini. En son Ekim için açıkladığında soğutulmuş süt 18.67 kuruş, 18 lira 67 kuruş.
Sıcak sütte 17 lira 17 kuruş. Ama süt fiyatı Mayıs ayından bu yana hala 14 lira 65 kuruş Ulusal Süt Konseyi'nin referans fiyatı. Maliyetin altında bu kadar süt satmaya daha fazla insanlar dayanamıyor. Dolayısıyla ineklerini kestiriyor. Bu nedenle inek kesiminde daha fazla bir artış var. Bir de şöyle, ya ithalat yapılıyor. O ithal edilen hayvanlar besicilere dağıtılıyor veya et ithal ediliyor. İthal edilen et belli kesimlere veriliyor. Şimdi yani çiftçiden, üreticiden, yetiştiriciden hayvan alıp kestirecek olanlar, devlet ona et veriyor. O zaman yani niye kestirsin ki?
Doğru.
Kestirmek yerine veya fiyatı düşürmeye çalışıyor. Yani nasıl olsa devlet bana eti veriyor. Ya kesmeyeyim ben diyor. Kesmeyince bu sefer üretici zarar görüyor. Yani üretici üzerinde bu ithalat ciddi bir baskı oluşturuyor. En sonunda lanet olsun deyip bırakıyor işi.
Evet.
Bıraktıkça hayvan varlığı azalıyor. Hayvan varlığı azalınca tekrar ithalat. Bu bir sarmal olarak devam ediyor. 2010 yılından bu yana devam ediyor ve daha da devam edecek görünüyor.
Ali Bey, bir şey daha sorayım bu konuyla ilgili.
Tabii.
Dün Antalya'daydım dediniz. Yemcilerle bir araya geldiniz, yem sektörüyle. Bir hani satışlarda düşüş ya da ne bileyim üreticinin talebinde bir azalma, böyle bir şey olmuş mu? Bu konu hiç gündeme geldi mi?
Var tabii. Yani birincisi İç Anadolu ağırlıklı olmak üzere birçok yerde artık besiciler de ithal hayvan bağımlılığına, yani ithal hayvana bağımlı hale geldiler.
Evet.
Mesela Erzurum'da bir üreticiyle konuştum. Diyor ki ya benim babam işte dedemler Orta Doğu'ya, Rusya'ya canlı hayvan ve et ihraç ederlermiş. Ben şimdi diyor ithal hayvan besliyorum diyor. Ya bu örnek bile aslında hayvancılığın getirildiği noktayı çok iyi gösteriyor. Dolayısıyla hani şu anda üretici gerçekten o da şaşkın. Yani işletmeler %40'ların altında birçok yerde boş, yani işte çoban bulamıyoruz. Yani bir sistemli bir şekilde hayvancılığın aslında ben hep iyi niyetliyim. Bugüne kadar buna çok fazla şey yapmıyordum ama gerçekten sistemli bir şekilde ithalatın artık vazgeçilmez bir hale getirildiğini, bunun yerine üreticinin de özellikle küçük üreticinin sektörün dışına itildiğini görüyorum.
Evet. Evet, sektörün dışına itiliyor dediğiniz gibi. Şimdi Ali Bey, diğer tarafta mısır konusunu da gündemimize alalım. Bir kere bu ülke Mısır özellikle hayvancılıkla uğraşanların en önemli yem kaynağı.
Evet.
Ki büyük bir kısmı evet biz üretiyoruz ama yine ithalata da bağımlılığımız var bu konuda. Şimdi planlı üretim modeliyle mısır suyu çok isteyen bir ürün olduğu için Suya göre bir üretim modeline geçileceğini zaten Sayın Bakan da açıklamıştı. Suyu merkeze alan bir haber çıktı ortaya. Efendim 11 ilde mısır ekimi yasaklanıyor dendi. Kafalar karıştı, allak bullak oldu. Birisi dedi efendim evet yasaklanıyor. Öbürü dedi yok yasaklamıyoruz. Nedir işin aslı? Bizi aydınlatın lütfen.
Tabii ki. İşin aslı şu, Tarım ve Orman Bakanlığı biliyorsunuz 2025-2027 dönemini kapsayan 3 yıllık bir bitkisel üretim planlaması artı destekleri açıkladı. Bunlar açıklanırken de 11 il 52 ilçede su kısıtı olduğu için buradaki hem mısır hem diğer ürünlerle ilgili farklı bir uygulama var. O da şu, su kısıtı olan bu 11 il 59 ilçe ki bu 59 ilçenin 19'u zaten Konya'da. İşte Eskişehir var, Niğde, Nevşehir var, Şanlıurfa'da Viranşehir bir ilçe var, Mardin'de 3 ilçe var. Yani 11 ilde 52 ilçe su kısıtı olduğu için burada mısır üretimini desteklerken damla sulama şartı var. Aslında bu zaten vardı, geçmişte de vardı. Ayrıca bir münavebe sistemine geçiliyor. Yani Konya'daki bir çiftçi, bu havzadaki bir çiftçi 4 yılda bir kez mısır ekebilecek. Yani her yıl ben bu sene mısır ektim, seneye de ekeyim, ondan sonra da değil, 4 yılda bir. Şimdi tabii ayrıntıları da bilmiyoruz. Neden? Çünkü bakanlık böyle bir kararname, Cumhurbaşkanı kararı yayınlandı ama bunun uygulama tebliği henüz yayınlanmadı. Uygulama tebliği şu, o kararın nasıl uygulanacağını bize anlatan bir tebliğ. Bakanlık bunu bile hazırlayamadı. Bu büyük bir eksiklik. Bir yandan da biliyorsunuz ÇKS için kayıtlar yapılıyor. Yani çiftçi gidip ziraat odasına diyor ki ben bildirimde bulunuyor bir anlamda. Ben şu tarlamda şurada şeyi ekeceğim, mısır ekeceğim, burada buğday ekeceğim. Buğday ekimi yapılıyor bir yandan, uygulama tebliği çıkmadığı için bu münavebe sistemi 2024 üretimi yılı baz alınacak mı alınmayacak mı belli değil. Bazıları evet 2024'ü de dahil ediyorlar. Yani geriye dönük uygulanacak diyor. Bazıları yok 2025 üretimiyle ilgili başlayacak. Yani siz gidiyorsunuz, bir kayıt yapmanız lazım. Ben şu kadar mısır, şu kadar buğday, şu kadar arpa üreteceğim diye. Ama ortada uygulama tebliği yok. Bunun üzerine ziraat odaları, benim görüştüm işte Karapınar Ziraat Odası Başkanı Durmuş Bey, Durmuş Öner'le de görüştüm. Diyor ki birçok kişi bu münavebe uymuyor. Uyamıyor çünkü bilmiyoruz, yani şeyi bilinmiyor. İkincisi, Ya sanki hani bu bölgedeki İç Anadolu'daki, Konya'daki, Karaman'daki obrukların tek sebebi mısırmış gibi anlatılıyor. Oysa şeker pancarı da, patates de, işte buğday da eğer sulanıyorsa bunların hepsi ciddi su tüketen ürünler.
Doğru.
Sulu olarak buğday ürettiğinizde veya şeker pancarı.
Evet.
Kamuoyunda da işte hani tarımla hiç ilgisi olmayanlar da ya biz mısır ekiyoruz o yüzden bu obruklar oluşuyor, suyumuzu o yüzden kaybediyoruz, yeraltı sularımız mısır yüzünden tükeniyor gibi bir yaygın görüş de var. Mısır bunda etkili mi? Evet etkili ama tek başına mısır değil. Yani mısır ekme ama şeker pancarı.
Doğru.
Aynı şey aşağı yukarı.
Evet.
Hatta şöyle Konya'da Karapınar bölgesinde özellikle bu bazı şeker fabrikaları, özel fabrikalar, devlet de yapıyor ama özel fabrikalar orada üreticiye şeker pancarı ürettiriyorlar kendi kotalarını doldurmak için.
Evet.
Yani peki onun kullandığı su, ben uzmanı değilim bu işe ama hocaların söylediği mısırdan daha fazla tüketiyor. Yani şunu söyleyeyim, bu bakanlığın planlı üretim çalışması Ankara'da masa başında hazırlanıp bütün Türkiye'de uygulanmaya çalışılıyor. Halbuki her havzanın farklı şartları var. Her havzanın farklı coğrafi yapısı var.
Evet.
Su verimliliği, yani birçok konuda hani su varlığı önemli. Ya geçenlerde Isparta'da Isparta Ticaret Borsası'nın davetiyle gitmiştim fuara. Ya mesela bu %6 eğimin altındaki yerlerde meyve bahçelerinin tesisi yasaklandı.
Doğru.
Ya bu Çukurova için doğru olabilir ki Vahit Kirişçi bunu getiren Vahit Hoca'nın uzun yıllar Çukurova'yı kaybediyoruz, burası 3 ürün alınan, yılda 3 ürün 4 ürün alınan yere narenciye dikiliyor, bunu önlememiz lazım deyip getirdiği bir düzenleme. Ama mesela bu düzenleme Isparta'ya uymuyor. Yani çiftçi haklı olarak diyor ki Ankara'da bir elbise dikiyorlar, bize uymuyor. Ya dar geliyor ya bol geliyor. Yani havza bazında, adı üzerinde havza bazında bunun yapılması lazım.
Doğru.
Şimdi biliyorsunuz bakanlık bugün de cuma toplantıları diye bir şey çıkardı. İşte bütün tarım teşkilatı şu an işi gücü bırakıp bu havza modelini anlatmaya çalışıyor. Halbuki önce bunun anlatılıp sonra politikanın oluşturulması lazım. Yani sahaya gidip üreticiye bu havza modeli, üretim planlaması nasıl yapılacak, hangi ilde, hangi ilçede, hangi havzada, nelere uygun, bunun önce belirlenip çiftçiyle konuşup, ihracatçıyla konuşup, sanayiciyle konuşup, yani bunun önce altyapısının hazırlanıp herkesin tabii ki fikir birliği içinde olması mümkün değil ama bir En azından asgari müştereklerde buluşup bir politika oluşturmak lazım. Biz ne yaptık? Bakanlık önce politikayı oluşturdu, böyle gizli bir şey yapar gibi, çalışma yapar gibi ortaya bir planlama çıktı. Şimdi o planlamayı çiftçiye anlatmaya çalışıyor.
Evet.
Ama bakanlığın Ankara'da hazırladığı bu planla çiftçinin yaşadığı, çiftçinin veya ihracatçının veya sanayicinin sahada yaşadığıyla örtüşmüyor.
Çok fark var. Evet. Çok haklısınız.
Bu nedenle de işte birisi çıkıp ya mısır üretimi yasaklandı deyince böyle bir tartışma çıkıyor. Şimdi eğer bakanlığın bu kararı, daha doğrusu Cumhurbaşkanı kararı uygulanırsa bu 52 ilçede 4 yılda bir kez mısır ekilebilecek. Yani şöyle de yorumlayabilirsiniz.
Münavebe, evet.
3 yıl yasak, bir yıl ekebilirsin gibi.
Evet.
Ama bir yandan da şöyle söyleniyor. Üretici diyor ki ben diyor bunu yaptığım zaman, yani buna uymadığım zaman ne olacak? Destek alamayacağım. Ben destek almayacağım devletten. Bu ürünü ekeceğim. O zaman ne yapacaksınız?
Evet.
Yine problem.
Doğru. Ki zaten destekler yetersiz kaldığını hep söylüyor üretici.
Yani bakanlık...
Onu almasam da olur diyor.
Hayır Taner Bey şöyle hesaplıyor. Ben işte tarlama buğday ekersem 1000 lira kazanacağım. Mısır ekersem 2000 lira kazanacağım.
Doğru. Evet. İşin bir de ekonomik kısmı var.
Buğdaydan alacağım destek.
Haklısınız.
Evet, buğdaydan alacağım destek 100 lira. Mısırdan alacağım 50 lira. Tamam, 50 liradan da 100 liradan da vazgeçtim. Ben mısır ekeceğim. 2000 lira kazanıyorum çünkü. Böyle bakıyor. Yani dediğim gibi bu her ilde, her havzada farklı yorumlanıyor. Farklı bakılması lazım ama dedim ya, Ankara'da bir elbise dikildi. Şimdi onu zorla giydirmeye çalışıyorlar ama olmuyor.
Evet.
Bazılarına dar geliyor, bazılarına da geniş geliyor.
Evet, o elbise bakalım tekrar yeniden biçilecek mi?
Şunu da ekleyeyim.
Şimdi buyurun.
Mısır biraz önce söylediniz, yani hayvancılık için önemli, gıda için önemli. Peki biz bu mısırı üretmediğimiz zaman ne yapıyoruz? İthal ediyoruz.
İthal ediyoruz. Evet.
Zaten biliyorsunuz yine Cumhurbaşkanı kararıyla 1 milyon ton mısır ithalatı için tarife kontenjanı açıldı. Vergi %5'e düşürüldü. O yıl başında sona erecek. Muhtemeldir ki ondan sonra tekrar ithalat, yani üretmediğimiz bir ürünü yine ithal edeceğiz.
Açılır.
Buradaki su sorununu çözmek için hiçbir çaba yok. Yani yıllardır konuşuluyor işte Konya Havzası'nda Konya'ya su getirilecek. Getirilmiyor. Yani birçok çalışma yapılıyor ama Konya'ya su deyince ovaya tarımsal sulama birçok yerde barajlar tamamlanamıyor. Para yok deniliyor. Ama ithalatı o para bulunuyor. Aynı şey ayçiçeğinde geçerli.
Doğru.
Çözüm bekliyor herkes ama çözümsüzlükler artıyor.
Evet.
Şimdi işin ayçiçeği kısmını da konuşalım Ali Bey. Son 5 dakikamız kaldı. Daha önce konuşmuştuk. Kademeli olarak işte belli şartlar dahilinde ithalata izin verileceği söylenmişti. Şimdi 1 milyon ton ayçiçeği sıfır gümrükle ithal edilecek. Şimdi Mısır'da dediniz ya %8'e kadar çekildi. Yarın bir bakarsınız orada da %0'a inerse hiç şaşırmayalım diyelim de ayçiçeğini konuşalım.
%5, evet.
Pardon, %5.
%5 Mısır'da, evet.
Buyurun.
Şöyle ayçiçeğinde aslında Cumhurbaşkanlığı'nın yine kararı 6 Ağustos 2024'te yayınlanmıştı ve 1 milyon ton ayçiçeği tohumu yani çekirdeği veya 400 bin ton ham yağ ithalatı için tarife kontenjanı açıldı. Tabii bu hani 1 milyon ton ayçiçeği 400 bin ton da yağ değil, ya 1 milyon ton ayçiçeği çekirdeği ya da 400 bin, hani buna denk gelecek şekilde.
Doğru.
Toplamda ama 1 milyon ton ayçiçeği çekirdeği ithal edilecek diye. Ama zaten bizim ithalat yaptığımız Ukrayna, Rusya, Romanya artık bize çekirdek vermek istemiyor. Daha çok ham yağ satmaya çalışıyor. Çünkü çekirdeği kendi ülkesine kırıp o yağı bize ayrı satıyor ham yağ olarak. Onun soyasını, onun küspesini, diğer atıklarını ayrı satıyor. O yüzden daha çok ham yağ satmaya çalışıyorlar. Ama sonuçta bu 1 milyon ton ayçiçeği için gümrük vergisi yeni bir kararla sıfıra indirildi. Normalde ayçiçeğinde vergi %27, ham yağda da %36. Bu Cumhurbaşkanı kararıyla ayçiçeğinde vergi %8'e, ham yağda %20'ye düşürülmüştü ve bu ithalat da 1 Ocak 2025, 30 Nisan 2025 tarihleri arasında yapılacak.
Evet.
İşte yeni bir kararla bu ayçiçeğindeki %8'lik vergi sıfırlanmış oldu. Ham yağda yine %20 devam ediyor. Bunun ön şartı da yurt içi piyasadan ayçiçeği, yağlık ayçiçeği almak. Yani yağ içeriden ayçiçeği alanlara böyle bir tarife kontenjanı açılacak. Yok, eğer normal ithalat yapılacaksa orada yine vergiler daha yüksek. Şimdi burada tabii hem Ukrayna hem Rusya, Romanya o ülkelerde bizi çok yakından takip ediyorlar. Hatta ben sosyal medyada gördüm, Ukrayna'nın büyük bir şirketi bunu hemen paylaştı. Biz ne kadar vergi indirirsek onlar da fiyata o kadar zam yapıyor.
Hı.
Yani aslında bu <laughs> vergiyi düşürmemizin bizim daha uygun fiyatta ithal etmemiz anlamına gelmiyor.
Hı hı.
Ne yazık ki Yine hani dışarıya bağımlı olduğumuz için ki bir cümleyle onu da söyleyeyim. Ayçiçeğinde bizim kendimize yeterliliğimiz %51'e kadar düştü. Yani biz zaten ihtiyacımızın %49'unu dışarıdan ithal ediyoruz. Şimdi 1 Ocak'la 30 Nisan arasında bu 1 milyon ton ayçiçeği tohumu veya 400 bin ton ham yağ ithalatı gerçekleştirilecek.
Hep belki aynı şeyi söyleyeceğim ama Ali Bey, paramız var ki ithal ediyoruz biliyorsunuz. <laughs> Şimdi son bir konu daha var Ali Bey. Aslında üreticinin en çok merakla beklediği konu yağış meselesi. Kar yağdı, yağmur yağdı, hala da devam ediyor. Tabii olumsuzluklar da beraberinde geldi ama ne dersiniz, bu durum sebzeyi meyveyi nasıl etkiler? Biz yine pahalı mı tüketeceğiz yoksa yine normal seyrinde gider mi? Hoş gerçi tezgahların yanına yaklaşılmıyor ama.
Evet, bu hafta başında Menemen'de özellikle kış sebzesi üreten üreticilerle görüştüğümde şunu söylediler. Birincisi, yaz döneminde birçok üründen zarar ettiğimiz için özellikle domatesten zarar eden çiftçi ekim yaparken çok çekindi, çok endişelendi. Yine bundan da zarar ederim diye. Birincisi mesela Menemen kış sebzeleri üretimde önemli bir üretim merkezi.
Doğru.
Torbalı aynı şekilde. Dediler ki bizdeki üretim alanı, üretim %50 azaldı. Yani brokoli, pırasa, işte yine ıspanak, bu tür ürünlere, lahana, bunlar da %50 azaldı. Fakat fiyatlar yükselince üretici tekrar bir ekime yöneldi. Çünkü o hani yapılabiliyor. İzmir'de hava şartları da buna uygun. Ama mesela orada Menemen'de işte 20 liraya satılan brokoli İstanbul'da, İzmir'de büyük marketlerde, hatta İzmir işte Menemen çok yakın ama 80-90 liraya satılıyor.
Doğru.
Yani pırasa işte 15-18 liraya satılıyor. Yine baktığınızda 70-80 liraya satılıyor. Yani kış sebzeleri bile oldukça fiyatları yüksek. Domates, biber, diğer ürünleri görüyorsunuz. Zaten şu anda domates yerinde bile 30 lira civarında, çeşidine göre 50-60 lira.
30-40 lira seviyesinde, doğru. Doğru.
Bu da 100 liranın üzerine çıkan işte bir çeri domates, özel tabii herkes çeri almıyor ama 100 liranın üstünde.
Evet.
Yani kışın gerçekten sebze meyve açısından zor geçecek. Biz normalde hani hep şu denilirdi, mevsiminde tüketin diye, ama kış sebzelerine bakıyoruz. Yine üreticideki fiyatla tüketici fiyatı arasında aşağı yukarı 2 kat, 3 kat, bazılarında 4 kat fiyat farkı var.
Yine üreticilerin de söylediği ki hal komisyoncusuyla da görüştüm. Bu işin ticaretini yapanla da genellikle son satıcıda bu fiyatların çok yükseldiğini onlar da ifade ediyorlar. Yani markette, pazarda, manavda en çok fiyat artışının orada olduğunu ifade ediyorlar.
Evet, bakalım ne olacak. Antalya'da da biliyorsunuz fırtına, hortum etkili oldu. 4500 dekar alanda seralar zarar gördü ki onların çoğunda da sebze vardı, hasat edilmeyi bekliyordu. Oradaki olumsuz hadise de hemen bize yansıyor zaten. Dileriz en az böyle kayıpla atlatırız çünkü bir tüketici olarak biz artık almakta zorlanıyoruz. Önceden kilolarla alırken şimdi artık evdeki kişi sayısına göre alıp en azından yemiş oluyoruz diyelim Ali Bey. Evet, bu haftayı da böyle noktalamış olduk. Yine yoğun bir hafta geride bıraktık. Çok teşekkür ediyorum Ali Bey size. İyi hafta sonları olsun şimdiden.
Ben teşekkür ederim. İyi, iyi hafta sonları. Sağ olun.
Çok sağ olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Evet, haftanın tarım özetinde tarım yazarı Ali Ekber Yıldırım'la birlikteydik. Bir araya gideceğiz. Ara sonrası bu kez Alparslan Tekbaş bizimle birlikte olacak. Bakalım onun gündeminde neler var.
İster 8-20, ister 3-10, ister 6-16-6, ister mikro element.